Ya Allah'ım bıraksana. Ya ayıp be.
Bekleyin, durun.
Abi kapat camını ya. Ya ayıp ya. Abi kapatsana camını ya. Ya abi ayıp Allah aşkına ya. İnsanlar var burada.
Sensin hepsi.
Polis şimdi gelir.
İade ediyorum.
Abi camını
kapat. Camını kapat abi.
Bekle. Bekle.
Taş atıyorlar.
Kapanmıyor ki.
Kapatsan kontağı çalıştı kapat.
Kapıları, kapıları da kapat.
Kapıları kapat.
Ayıp ya. Böyle bir şey
Geri zekalılar darp ettiler ya.
Terbiyesizler.
Yo bekleyin bekleyin, polis geliyor. Bekliyorum. Sen bekle. Sıkıntı yok. Bekle bekle.
Taş attılar. Taş nerede?
Burada.
Git lan, senin camını çerçevelemişler. Git lan.
Oğlum. Polis geliyor. Polis bekliyor. Delikanlıysan polis geliyor. Bekle.
İki araba oldu şu an. Ben de
Bak ya, şunlara bak.
Onları bekleyecekler.
Sen ya.